Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
<laughs> Mila şimdi dişlerini fırçalayacak ama nasıl bir fırçalama? Burada bir tane de yardımcımız var. Koki gel buraya. Gel buraya. Pofuduk. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Hemen ne sevin. Hemen ne sevin. Hadi. Şimdi bakın çocuklar. Mila dişleri nasıl fırçalıyorsa siz de öyle fırçalayacaksınız. Şimdi Mila size dişlerini nasıl fırçalayacağını eee, tarif edecek. Mila ilk önce tarif et. İlk önce tarif et, anlat. İlk önce diş fırçamızı alıyoruz. Cookie bizi rahat bırakmıyor şu an. İlk önce diş fırçamızı alıyoruz değil mi? Sonra diş macunumuzu göster nasıl sıktığımızı. Evet. Ne kadar sıkıyoruz peki?
Çok az sıkıyoruz çünkü çünkü şey
Çok fazlası gerek yok yani, değil mi? Az bir şey yeter.
evet, çok fazlası gerek yok zaten.
Nohut kadar mıydı?
Evet.
Nohut kadar değil mi?
<laughs> Bu kadar.
Evet. Sonra ne yapıyoruz? Sonra Mila dişlerini böyle fırçalıyor. Mila dişlerinin nerelerini fırçalıyorsun? İçlerini, üstlerini, sonra en son önlerini mi fırçalıyorsun?
Hı hı.
<laughs> Evet. Aferin. Sıradaki, sırada hangi hareket var? İçlerine. Aferin. <laughs> Mila terliğimi götürmüş. Gel buraya. Gel buraya. Ver terliğimi.
Ya biraz oynayayım baktım ama kaka yapıyor sanki.
Aferin. Aferin sana Milacığım. Aferin.
Diyorum ki mamayı falan mı çok az? Hmm.
Sonra ne yapıyoruz? Fırçamızı güzelce temizliyoruz. Ağzımızı...
Aa, unuttum.
Evet. Şunu alalım. Sen anlatsana Mila. Ben niye anlatıyorum? Ben biliyorum zaten.
Ağzımıza su alıyoruz, ondan sonra çalkalıyoruz ağzımızda. Ondan sonra da tükürüyoruz.
Yap o zaman hadi. Sonra ne yapıyoruz?
Şimdi de yatış vakti.
Evet. <laughs> O zaman takipçilerine bay bay de.
Bye bye.
Bay bay.